Öz Orman İş Sendikası Çanakkale Bölge Temsilciliği Bölge Başkanı Ali Ünal basın toplantısı düzenledi. Öz Orman İş Sendikası temsilcilerinin de hazır bulunduğu basın toplantısında orman işçileriyle çıkan haberlerin asılsız olduğunu açıkladı. Orman işçilerinin kötü koşullarda çalıştığı ile ilgili çıkan haberlerin gerçeği yansıtmadığını belirten Ünal mikrofonlarımıza şunları söyledi.
Şimdi basında işlerimizle ilgili bazı açıklamalar çıktı, yayınlar çıktı. İşlerin vali tek tek şikayete gittiğini, işlerin sıkıntılı ve sürgün hayatı yaşamak için tayin beklediği böyle bir basın açıklaması oldu. Biz bunları tamamen sendik olarak müdahale ettik. Böyle bir olay, böyle bir sıkıntımız yok. İşlerimiz tamamen normal şartlarda çalışıyor. Hepsinin yangın binalarında eşyaları, malzemeleri iyi, düzgün. Sıkıntılar yok. Yıllık izinlerini olsun, haftalık izinlerini olsun normal kullanıyorlar. Böyle bir sürgün olmuş, tayin edilmiş veya da tayin korkusu yaşayan işçimiz yok. Orta basında çıkan Çin işkencesi dediğimiz bir işkenceden bahsediliyor. İşçimiz böyle bir işkenceyle karşılaşmadı. Görmedik, duymadık. İşçimiz de bunun beyanları var zaten. Biz işçilerle bu konuyu da görüştük, toplantılar da yaptık. Hala da görüşüyoruz. Ama işçimizin böyle bir sıkıntısı, böyle bir sorunu, böyle bir problemi yok. Bunu açıklamak istiyoruz. Biz sendik olarak her zaman işçinin arkasındayız, işçinin yanındayız. Olayları her gün günü gününe en ufak bir sıkıntıyı işletmelerimizle paylaşıyoruz. Günü gününe de çözmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar da burada zaten hepsi. Böyle bir sıkıntıları yok. Biz böyle biliyoruz. Bize intikal eden yok. Ama tayin edilmiş, sürgün edilmiş veya sürgün edilecek korkusu da yok yani. Valiliğe giden benim bildiğim, bana intikal eden veyahut da bir tane şu anda dilekçe, şikayet dilekçesi, tayin dilekçesi yok. Bir arkadaşımızın şikayet olduğunu duyduk. O da işletmelerle herhalde sorunlar olmuş ki bir tayin yani. Ama bir tane tayin. Diğerlerine baskı da, tehdit de arkadaşlar da burada. Hepsi de burada yani. Her işletmeden de birer tane eleman var burada yani. Her şeflikte birer elemanımız var. Hepsi de burada. Şu anda sıkıntımız, problemimiz yok. Biz kazasız, belasız bir yangın sezonu geçirmek için 24 saat görev yapıyoruz. 24 saat görevimizin karşılığında her hakkımızı alıyoruz. Bir sıkıntımız, problemimiz yok. İzinlerimiz de olsun, ücretlerimiz de olsun, ikramiyelerimiz de olsun. Yani şu anda hiçbir sıkıntımız yok, problemimiz yok. İşlerin de böyle bir sıkıntısı yok. Yani bu konuda da çok sıkı takip ediyoruz. Temsilcilerimiz aynı anda. Ben devamlı takip ediyorum, dolaşıyoruz. İşçi arkadaşlar 24 saat bize ulaşıyor. Her sıkıntıyı da dile getiriyorlar. Hepsi de burada aktif olan arkadaşlar yani. Bunlar hepsi bilgili, becerikli. Yani onların tamamen bir hata olduğunu düşünüyoruz yani o yazılan yazıların. İşlerimizin bir tanesinin valiliğe gidip de şey yaptığı yok. Sıkıntı yok, problem yok şu anda yani. Biz günü gününe takip ediyoruz. Günü gününe de sıkıntılarını çözmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Bir kazasız belasız bir yangın sezonu bekliyoruz inşallah. Herkese de iyi çalışmalar diliyoruz. Televizyonları hepsini değiştirdi. Müdürüme de buradan çok teşekkür ediyorum bu yardımlar için. Şu anda bugün yanımda aradı ambar memurluk.
Ekibe klima talimatı verdi. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum yani. Buzdolaplarımız değişiyor, televizyonlarımız değişiyor. Şu anda sıkıntımız, problemimiz yok yani. Sendik olarak da olsun, işçiler yönünden olsun. Sonra dört dörtlük gidiyoruz, çalışıyoruz yani.